İnsan kalbinin yapısını ve çalışmasını öğrenmiş olan bir öğrenci aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğunu ifade edecektir? Bu sorumuz şıklardan yorumlayarak gidebileceğimiz bir soru arkadaşlar. A şıkkıyla başlayalım. Dinlenmekte olan bir insanın kalp kası hücreleri kasıldığı süreden daha fazla bir süre gevşemiş durumda bulunmaktadır. Kasıldığı süreleri bir düşünelim. Kalp ritmine baktığımızda dinlenme durumunda, yani kulakçık ve karıncık diastolü yaklaşık 0,4 saniye arkadaşlar. Kasılma başladığında önce kulakçıklar kasılıyordu. Sistolü diyelim. 0,1 saniye. Daha sonra karıncık sistolü var. 0,3 saniye yaklaşık olarak değer veriyoruz. Bu şekilde gerçekleşiyordu. Dolayısıyla kasıldığı süreden daha fazla bir süre gevşeme durumunda bulunduğu için doğrudur. Yanlış istiyor bizden. Kabul etmiyoruz. B şıkkına geldiğimizde kalple bağlantılı atar damarların kalple birleştirdikleri yerde tek yönlü açılıp kapanan kapakçıklar vardır. Evet arkadaşlar, karıncıktan çıkan atar damarlarda yarım ay kapağı dediğimiz tek yönlü kapaklar bulunuyor. Yani bu doğru bir ifade olduğu için yanlış istediğinden bunu da kabul etmiyoruz. C şıkkına geldiğimizde biküspit ve triküspit kapaklar sinirsel uyarılarla açılıp kapanmaktadır. Basit bir şekilde bu kapakların yapısını gösterdiğimizde kalbin yapısını iki kulakçık, iki karıncık olarak göstermiştik. Şöyle göstereyim çok basit bir şekilde. Sağ tarafta bulunan kulakçık ve karıncık arasında üçlü, sol tarafta bulunan kulakçık ile karıncık arasında ikili kapak vardı. Sağda bulunan kapaklara biküspit kapak, solda bulunan ise ters oldu biraz. Triküspit, biküspit olacaktı. Burası triküspit, burası da biküspit kapak oldu. Yani mitral kapak diyoruz. Bunların arkadaşlar uyarılmasında sinirsel uyarılar gerçekleşmiyor. Kapakların açılıp kapanması, özellikle açılması arkadaşlar, kulakçıklar kasıldığı anda kapaklar açılırlar, karıncıklara doğru kan dolar. Kulakçıklar kasıldığı anda ise kapaklar kapanarak kanın tekrar geri kaçmasını önler. Yani sinirsel uyarılarla açılıp kapanmamaktadır. Yanlış bir ifade. Yanlış istediği için bunu kabul ediyoruz. Diğerlerine de bakalım.
Kulakçıklara dolan kan karıncıklar kasılı durumda değilse karıncıkların içerisine akacaktır. Eğer karıncıklar gevşeme durumunda ise kulakçıklardaki kan yavaş yavaş içeri doğru, karıncıklara doğru akacaktır. Doğru bir ifade olduğu için bu da yanlış dedik. Kalp kası kendisinden ürettiği impulslar sayesinde ritmik çalışmasına karşın sinirsel uyarılarla çalışma hızını değiştirebilmektedir. Evet, kalp arkadaşlar sağ kulakçıkta sinoatrial düğüm bulunuyor demiştik ve bu düğüm dakikada 70-80 kez impuls oluşturabiliyordu. Yani kalbin kendi kendine çalışmasını sağlayabiliyordu ama gene aynı zamanda kalp otonom sinir sistemine bağlı çalışıyor diyoruz. Bu da doğru bir ifade olduğu için kabul etmiyoruz. Yanlış istediğinden C şıkkı diyoruz.